Az önce de hanımefendi sizin yakışıklılığınızdan dem vurdu. Yakışıklı bir oyuncu, güzel bir iltifatta bulundu. Bir oyuncu için yakışıklılık ne kadar önemli? Ya da bir avantaj mıdır ya da dezavantaj
Bunun dezavantajları, avantajları hepsi e, var muhakkak.
Bence dezavantajını daha çok Güpse Özay görüyordu. Bu yakışıklılığınızın dezavantajını dışarıda da...
Yani esasında değil, dünyanın en hoş kadınıyla beraber.
Aa.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ünlü oyuncu Güpse Özay bir sergide verdiği röportajda kızı Can Asya ile ilgili açıklamalarda bulundu. Barış Arduç'la olan evliliğinden adından söz ettiren Güpse Özay, kızı Can Asya'nın kendisinden ve eşinden hangi özelliklerini almasını istediği yönünde sorulan sorulara cevap verdi. Ünlü oyuncu Özay, benim çalışkanlığımı alsın, merakımı alsın, müziğimi alsın, hayal gücümü alsın, babasından her şeyini alsın cevabını verdi.